Başkanım tebrik ederiz.
Sağ olun.
Kalp, nabız ne durumda bilmiyoruz ama tebrik ederiz. Neler söylemek istersin?
Vallahi çok inandık. İnan heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. İnandım. Ağzım kupkuru.
<laughs>
Vallahi Allah razı olsun herkesten. Taraftarımızdan, çocuklardan, gençlerden, topçularımızdan, hepsinden daha ne olalım ne diyeyim.
Daha yeni başlıyoruz diyebilir miyiz? Orada bir pankart var.
Evet.
Geri geldi.
Keşke o da çekseydik. Bak.
Evet var çektik başkanım.
Çekti mi topçulardan falan, futbolcular. Yeni gelmedik.
Evet.
10 seneden ben şu kulübün kapanma noktasına gelmişti. Ben ve yönetici arkadaşlarım çok büyük çaba sarf ettiler. Kapanmaktan kurtardık. Bugünlere geldik. İnşallah birinci amatörümüz kalıcı oluruz.
Son olarak penaltı canavarı burada ve tüm takım için neler söyleyeceksin başkanım?
Evet. Vallahi Utku benim yetiştirdiğim topçulardan bir tanesi. Biraz ara vermişti. Şimdi tekrar döndü aramıza. Ben çok mutluyum ondan.
Başkanım bundan sonrası için önümüzdeki yıl için neler söylemek istersin?
Vallahi önümüzdeki sezon şampiyonluk hedef.
Devam.
Altyapı, altyapı, altyapı.
Arkası yarın. Tabii.
Özellikle altyapı. O kadar.
Teşekkür ederim Mustafa'ya. <laughs> Teşekkür ederiz. Evet Ahmet kardeşim çok...
Evet Utku. Utku.
Ha Utku özür dilerim. Duygularını alalım önce buradan başlayalım.
Abi ne diyeyim? Oturduğum, büyüdüğüm kent, mahalle. Şampiyon olduk. Vallahi çok mutluyum. İnşallah seneye de birinci amatörde şampiyon olacağız. Playoff'suz direkt süper amatöre çıkacağız. Hedeflerimiz büyük. İlk önce yönetime, sonra buraya gelen bütün taraftarlara teşekkür ederim. Yönetime özellikle teşekkür ederim. Sürekli yanımızdaydılar. Ne eksimiz olsa hep yanımızdaydılar. Ahmet hocama da teşekkür ederim. Ne diyeyim abi, çok mutluyuz.
Ağzına sağlık kardeşim. Daim olsun başarı. Hocam tebrik ederiz. Zor bir maçtı. Sonunda Ereğli hak ettiği şampiyonluğa ulaştı. Neler söylemek istersin?
Çok şükür. Rabbime şükürler olsun bize bu günleri gösterdi. Çok zor günlerden geçtik. Ben takıma sonradan katıldım. Buradan Fatih hocama da teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir ekip kurdu. Bir ayrılık yaşandı. <clears throat> Sonra biz geldik. İnişlerimiz, çıkışlarımız oldu. Takım halinde kopmalarımız oldu. Sezon içinde kopmalarımız oldu. Ama hiçbir şekilde
Evet. Başkan Bey de geldi.
sezon içinde de kopmalarımız oldu. Her zaman bu çocuklar bu takımı sahiplendiler, Ereğlispor'u. Yöneticilerimiz sahiplendi, taraftarlarımız, çoluklu çocuklu aileli. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadılar. Sezon başından beri biz bu çocuklara inandık. Bunu başaracağımızı biliyorduk.
Grubumuzda çok dişli rakiplerimiz vardı. Ve finali de gördüğünüz gibi gene aynı gruptan bir takımla oynadık.
Evet.
Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sezon geçirdiler. Çok dişe diş bir maç oldu.
Evet, son topa kadar, son dakikaya kadar.
Evet, son topa kadar. Bütün futbolcularıma buradan tek tek teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. İnşallah seneye Ereğli Spor aynı şekilde durmadan süper amatöre de aynı şekilde devam edeceğiz. Hiç aralık vermeden. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ereğli Spor'u yakından takip ettiniz. Basında ve şeyde, görsel basında bizlere sahip çıktınız. Sizlere de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Daim olsun başarınız.
Amin inşallah. Sağ olun.
Sağ olun. Evet Ali abi, yaklaşık 30 küsür yıldır tanıyorum ama hangisi Hasan hangisi Cengiz hala <laughs> bilmiyorum. Tabii işin latifesi. Tebrik ederiz. Gerçekten Kocaeli amatörünün en güzel renklerinden birisiniz, çiftisiniz. Bugün de çok değerli bir şampiyonluk. Sayısını bile bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuzdur herhalde. Duygularınızı alabilir miyiz sevgili Cengiz'den başlayalım.
Vallahi çok mutluyuz. Ereğli Spor yıllar sonra lige tekrar geri döndü. Güzel bir oluşum vardı. Bizi çağırdılar, davet ettiler. Biz de elimizden gelenin en iyisini sahada tüm gücümüzle mücadele ederek gösterdik. Mutlu sonla bitirdik. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Ereğli Spor hayırlı olsun.
Yani daha kaç yıl daha oynayacaksınız? Çok merak ediyoruz ya.
Vallahi hep bırakacağız diyoruz ama futbol bizi bırakmıyor. Evet.
Evet Hasan abi.
Ya çok mutluyuz gerçekten de. Çok iyi maçlar oldu, çok mücadele ettik. Sonu gerçi biraz daha zor oldu ama yine mutlu bitti. Bütün Ereğli halkına hayırlı olsun diyorum. Taraftarlara hepsine hayırlı olsun diyorum.
Evet, çok zor bir maçtı. Size de geçmiş olsun.
Evet gerçekten. Çok teşekkür
Finalle ilgili 120 dakika ve penaltılar, heyecanı anlatır mısınız?
Ya maçta öne geçtik maçta 1-0. Tabii iyi oynadık, devam ediyorduk. İkinci yarı rakip de artık son şeyle yüklenmeye başladı. Maç 1-1 oldu. Uzatmalara gitti. Berabere bitti. Ama hakikaten diyorum Ereğli Spor'du. Kazandık, şampiyon olduk, mutluyuz.
Evet, evet. Sevgili kim arıyor?
Zeki Hoca var ya işte ona da buradan selamlar söylüyorum ona da buradan.
Tamam, çok kısa 30 saniye beklesin Zeki.
Evet. Vallahi zor bir 90 dakika oldu. Arkası 15'er dakikada uzatma 120 dakika. Gerçekten müthiş mücadele ettik. Yani zaten böyle maçlarda mücadele eden, isteyen, hırslı olan kazanıyor. Hakkımızdı diye düşünüyorum. Daha çok pozisyona biz girdik ama rakibimizi de tebrik ediyorum. Güzel maç oldu. Hayırlı olsun, mutlu bitirdik. Çok sevinçliyiz.
Teşekkür ediyorum. Devamı gelsin inşallah.
Sağ olun.